Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi tatile çıkacakları için e, bahçesi olan ya da herhangi bir e, çiçek ya da ona benzer sulanması gereken yerlerin tatil esnasında otomatik sulama sistemini anlatacağım. Otomatik sulama sistemi ben buraya e, dizayn ettim. Şimdi bunu e, görsel olarak tanıtacağım sizlere ve e, nasıl yapıldığını da anlatacağım. Ee, öncelikle sistemimiz, şurada bir tane on off valfi var. Otomatik aç kapa yapıyor. Zaman ayarlı timer zaman saatimiz var. Bu timer zaman saatini e, ayrıca tanıtacağım. İstediğiniz saatte istediğiniz süreyle otomatik valfi açıp kapatıp sisteme su veriyor. E, uygulamalı olarak onu da göstereceğim ben şimdi. Bu sistemi e, şu musluğu buradan söküyoruz. Musluğu söküp otomatik valfi bağlıyoruz buraya. Çıkışından hortumla şuraya ayrıca bir yine vana koyuyoruz. Buradan giden suyun oranını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca burada her bitkinin yerine küçük şu vanadan fıskiye, mini fıskiye de olarak düşünebiliriz. Bu şekilde şuradan su geliyor. Bununla da basıncını ve debisini ayarlayabiliyorsun. Kapatabiliyor. Tamamen de kapatabiliyorsun. İstediğin oranda açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu damlama hortumu var. Bu damlama hortumuna nasıl takılıyor onu göstereceğim şimdi. Şurada tırnağı var. Ucu sivri. Bir tornavida yardımıyla hortumu nereden istiyorsan oradan deliyorsun. Sonra bunu baskı yaparak geçiyor. Geçtikten sonra daha çıkmıyor bu. Bu şekilde bir uygulama yaparak ben diğerlerini taktım gördüğünüz gibi. Her bitkinin altına bu şekilde taktım. Bir tanesini de siz göresiniz diye bıraktım. Bunu da şimdi beraberce takacağız. Şuradan takacağımızı kabul edelim. Buradan deliyorum. Hortum kolayca deliniyor. Deldim. Sonra bunun şu delikten baskı yaparak hortuma takıyoruz. Takıldı. Daha çıkmaz bu. Buradan dediğimiz gibi istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Her bitkinin altına birer tane koyabilirsiniz. Basıncını hem vanadan hem de buradan ayarlayabiliyoruz. Bir tane uygulama yapalım. Timer zaman saatine fişi takıyoruz.
Bunun dizaynını sonra yapacağım ben. Şimdi göstermek için takıyorum. Enerjiyi vermek için prize takıyoruz. Şimdi normalde ayarladığımız saatte çalışacak ama ben manuel çalıştırıyorum. Az yukarı tutalım. Otomatik valfi açtı. Şuradan suyun basıncını ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi fıskiye sistemimiz çalışıyor. Buradan suyun basıncını azaltabiliyoruz. Bak gördüğünüz gibi istediğiniz oranda damlamada yaptırabilirsiniz. Şöyle daha hızlı da açabiliriz. Bu şekilde siz tatildeyken diyelim ki yirmi dört saatte on beş dakika sulanacak. O şekilde ayarlıyorsunuz. on beş dakika sonra otomatik vana kapatıyor. Şu şekilde kapatıyor. Hiç kimseye ihtiyacınız olmadan bahçenizi ve sulamak istediğiniz her yeri güzel bir şekilde suluyorsunuz. Sistem bu şekilde çalışıyor. Soracağınız soru olursa yardımcı olurum. Kanalımı takip edip abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.